Emre Şahbenderoğlu o görüşmenin detaylarını aktardı. Bir saatlik bir görüşme. Akademisyen hocamız Ali Fuat Gökçe ile bir değerlendirelim bunu. Hocam merhaba, hoş geldiniz. İyi akşamlar.
Merhabalar Cüneyt Bey, iyi akşamlar.
Hocam şimdi Kılıçdaroğlu Ümit Özdağ'ın yanına gidiyor. Sinan Oğan da Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından kabul ediliyor. Bir fark var bence burada. Yani belki buradan bir başlayalım. Kılıçdaroğlu Zafer Partisi'nin genel başkanını gidiyor. Yani hani siyaseten çok sevmem bu tür dili ama ayağına gidiyor, kapısına gidiyor. Sinan Oğan da çalışma ofisinde Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından kabul ediliyor. Buradan bir şey çıkarmak, yani bir şey çıkarılabilir mi?
Evet Cüneyt Bey, şimdi sizin bu sorunuz ben yaklaşık bir 25 dakika önce içimden geçirdim. Neden Kılıçdaroğlu Sayın Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'la görüşüyor ya da neden Özdağ Kılıçdaroğlu'yla görüşüyor? Neden Sinan Oğan Cumhurbaşkanı'nın yanına gidiyor? Bu oldukça önemli bir soru. Bir tanesi lideri, öbürü de Cumhurbaşkanı adayı.
Hı hı.
Ama ikisi ittifak içerisinde. Tabii burada Sayın Cumhurbaşkanı'nın yanına gitmesi Sinan Oğan'ın gayet doğal. Çünkü birisi Cumhurbaşkanı. Her ne kadar seçimde rakip de olsalar sonuç itibariyle bir makam var orada.
Hı hı.
Bir devletin temsil eden, devletin başı bir Cumhurbaşkanı var ve seçimde birinci çıkmış bir kişi var.
Evet.
%5'lik bir de oy farkı var. İkinci adayla ikisi arasında. Ama Sayın Kılıçdaroğlu tam da muhatabı, yani muhatabı derken şöyle, iki tane siyasi parti lider, iki tane siyasi partinin başkanı oturup görüşüyor, bu konuyu konuşuyor.
Hı hı.
Belki aralarındaki farkı ya da ince farkı ya da nüansı bu şekilde belirtmek gerekebilir. Ama Sinan Oğan neden Kılıçdaroğlu'yla görüşmedi?
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı bugüne kadar Sinan Oğan'la yani bugün aniden neden görüşmek istedi? Ya da Sinan Oğan Cumhurbaşkanı'yla neden görüşmek istedi? Muhtemelen Sinan Oğan'dan da gelmiş olabilir bu görüşme talebi.
Hı hı.
Bütün bunlar bizim kafamızdaki soru işaretleri. Eğer Sinan Oğan'dan böyle bir talep geldiyse o zaman bugüne kadar Millet İttifakı'yla ya da Kılıçdaroğlu'yla yapmış olduğu görüşmelerde herhangi bir aşama kaydedilmediğini gösteriyor. Ama kafamızda bir de şu soru işareti var. Sinan Oğan şimdi seçim kampanyası süresince söylemiş olduğu bazı söylemlerden hangisini tercih edecek? Şöyle demişti hatırlarsanız. Bir tarafta Hüdapar var, bir tarafta PKK, HDP var. Biz ikisini istemiyoruz. Şimdi Sinan Oğan tercihini hangisine yana kullanacak? Bu da bizim kafamızın soru işareti.
Ya da Sinan Oğan'ın yapacağı açıklamalar ki şimdi Cumhurbaşkanı yapmış olduğu görüşmeden sonra açıklama yapma Sinan Oğan'a düşer.
Hı hı.
Sinan Oğan'ın yapacağı açıklamada hangi konulara değinecek, hangi hususları ön plana çıkacak ya da kimi destekleyecek ya da destekleme açıklaması yapacak mı? Yaptıktan sonra da taraftarları ya da ona oy verenler hakikaten onun çizdiği istikamette bir tercihte bulunacak. Bu da bizim kafamıza bir soru işareti.
Bu kadar herhalde geç kalınmaz herhalde. Yani bu hafta sonu herhalde anladığımız şu, Sinan Oğan'la Ümit Özdağ da herhalde bir araya gelip bir görüşme yapacaklar. Hani sen ne konuştun, nasıl geçti? İki tarafında birbirine bir şeyler anlatması gerekecek ki ortak bir karar çıksın. Değil mi?
Kesinlikle zaten beraberler Ata İttifakı şeklinde seçime girildi.
Hı hı.
Mutlaka yani bugünkü görüşmeden şimdi her iki tarafın yapacağı görüşmeden net bir açıklama çıkmaz size dediğiniz gibi. Mutlaka Sinan Oğan'la Ümit Özdağ bir araya gelip konuşacak ve bir karara varacaklardır. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklaması çok önemli. Müzakere etmeyeceğiz, etmeyeceğimiz konular var.
Hı hı.
Yani burada seçimden zaferle çıkmış diyelim ya da çıkacağını ikinci turdan da kesin galibiyetle ayrılacağını düşünen bir Cumhurbaşkanı var. Ve bunun da özgüveniyle de bu şekilde yapabiliyor, konuşabiliyor. Seçmenine güveniyor, taraftarlarına güveniyor. Bu da bir göstergesidir yani Sayın Cumhurbaşkanı takındığı tutumun. Ben bu konuda görüşme talebinin Sinan Oğan'dan geldiğini düşünüyorum. Yani Cumhurbaşkanı son anda programını kesip bu şekilde bir görüşme yapacağını, yani kendisinden geleceğini tahmin etmiyorum. Eğer planlı olsaydı yarına planlardı ya da başka bir zaman planlardı.
Tabii.
Ama bugün olduğuna göre bazı kayıt çekimlerini durdurarak Sinan Oğan'a randevu veriyor. İyi bir gelişme aslında bunlar. Şöyle bir iyi gelişme. Demokrasimiz açısından, müzakerenin yapılması açısından Cüneyt Bey oldukça önemli gelişmeler.
Hı hı.
Tarafların birbirine elini sıkması, konuşması, isteklerini yüz yüze birbirine bakarak söylemeleri aslında gerçekten büyük bir olgunluk. Her iki taraf için de öyle. Yani Sayın Ümit Özdağ'ın gidip Kılıçdaroğlu'yla konuşması, Sinan Oğan'la Cumhurbaşkanı'yla konuşması oldukça önemsiyorum ben.
Hı hı.
Demokrasi adına önemsiyorum. Yoksa medya aracılığıyla ya da danışmanlar aracılığıyla konuşmaktan ziyade, çünkü aktarmalarda belki sıkıntılar olabilir. Liderlerin seçime giderken, ikinci tura giderken birbirleriyle yüz yüze görüşmelerde oldukça sevindirici bir gelişme diyebilirim.
Ee, Tam tersi bir tavır alırlarsa ikinci turda sandıkta nasıl bir sonuç ortaya çıkar? Yani şu var anladığımız kadarıyla, yani Millet İttifakı da Kılıçdaroğlu'nla görüşmesi, yani Sinan Oğan'ı ikna edersek, bu tarafa çekersek seçmeni de biz ikinci turda bu seçimi kesin kazanırız diye bir bakış var. Yani Sinan Oğan'ın ve Ümit Özdağ'ın yani pazarlık demeyeyim de ya bir şey olacaksa diyor, bunun bir karşılığı olmalı. Onu anlıyoruz. Ümit Özdağ'ın açıklamalarından onu anlıyoruz. Şimdi birazdan tam o açıklamalarını da paylaşacağım. Bu tarafa döner, nasıl bir ikinci turda nasıl bir tablo ortaya çıkar? Yani Sinan Oğan'ın söylemleri, şartları, hani ilkeleri, söylemleri, her şey bir tarafta dururken dedi ki ben Millet İttifakı'nı ve Kılıçdaroğlu'nu destekliyorum.
Şimdi şöyle bir şey var. Cüneyt Bey, şimdi şöyle bir durum var. Yani Sinan Oğan'ın kendi seçmenini hangi yönde ne kadar konsolide edeceğini tahmin edemeyiz, bilemeyiz. Seçmenler çünkü liderlerden ziyade burada bazı tepkiler üzerine Sinan Oğan'a verilmiş oylar olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Yani tamam, kendi ismine ya da siyasi görüşüne verilen oylar var, kabul ediyoruz ama birçok oyun da burada ne Kılıçdaroğlu'na ne de Sayın Cumhurbaşkanı'na oy vermek istemeyen seçmenin Sinan Oğan üzerinde yoğunlaşması ya da Muharrem İnce'ye yapılan bu kaset kumpasının ya da böyle bir girişimin den dolayı her iki taraftan da uzaklaşan, yani ne Sayın Cumhurbaşkanı ne de Sayın Kılıçdaroğlu'na yanaşmayan ya da onların izlediği politikaları benimsemeyen ama Muharrem İnce'ye oy vermek isteyip de o çekilmesinden sonra da Sinan Oğan'a yönelen oylar var.
Hı hı.
Şimdi bunlar ne kadarı gidecek?
Hı.
Sinan Oğan bunların ne kadarını kendisinin belirlediği ya da tercihte bulunduğu Cumhurbaşkanı adayına yöneltebilecek? İnanın kafamıza soru işaretleri. Çünkü bu oylar Sinan Oğan'ın değil. Sinan Oğan'a gelen tepki oyları. Bu tepki oylarının,
Şimdi o tepki oy, işte onu diyorum, tepki oylarına bu beklentiyle hani karar alınırsa Millet İttifakı'na gideceği düşüncesinde olanlar. Mesela 28 Mayıs akşamı bambaşka mesela daha yani tepki oylarının da bir tepkiye oluşup Cumhur İttifakı'nın çok daha farklı böyle bir seçimi alabileceği bir tabloyla karşı karşıya kalabilir miyiz? O yüzden aslında bu soruyu yönelttim.
evet, yani bu muhtemeldir. Bir de burada Cüneyt Bey 8,5 milyon oy var sandığa gitmeyen.
Doğru.
Bunlar da tepki. Bunlar da tepkiden dolayı gitmedi. Bakın bir kısmı belki bulunduğu yerde, bulunduğu imkanlarla sandığa gitmemiş olabilir ya da farklı bir yerdedir, imkanları yoktur, gitmemiş olabilir. Ama bunun sayısı çok azdır. Ama 8,5 milyon sandığa gitmeyen seçmenin büyük çoğunluğu da tepkidendir.
Hı hı.
İşte bu tepki oyları buradaki kendisinin tercihte bulunduğu kişinin, liderin yapmış olduğu tercihe de tepki vererek dediğiniz gibi karşı tarafı destekleyebilir.
Hı.
Bu çok önemli. Ama bunların içerisinde şunlar da var. Kesinlikle Kılıçdaroğlu'na vermeyeceğim diyenler tepki olarak Sayın Cumhurbaşkanı'na verebilir tepki oyları içerisinde ya da kesinlikle Cumhurbaşkanı'na oy vermem diyenler de tepki olarak karşı tarafa verebilir. Yani bunu inanın bana %5 oyun ne kadar olduğunu tahmin etmek o kadar güç.
Hı hı.
Ama şu bir gerçek, şu bir gerçek. Yani mutlaka her iki tarafta bir anket yapıyordur ya da yoklama yapıyordur halk nezdinde. Tabii güvenilir şirketler ekseninde diyelim. Birçoğunu gördük. O da ayrı bir mesele. Bununla ilgili olarak yapılan şu anda mutlaka sahada çalışmalar vardır. Ben %5'lik bir farkın artabileceğini düşünüyorum. Çünkü burada hakikaten mecliste de bir çoğunluk var Cumhur İttifakı'nın.
Hı hı.
Seçilecek adayın, yani eğer Sayın Kılıçdaroğlu olursa ne kadar rahat çalışabilecek, halk bunu da görecektir. Bununla ilgili de mutlaka bir değerlendirmede bulunacaktır. Çünkü halkımız şunu görüyor, bir istikrar arıyor, yapılabilirlik arıyor, yapabilen arıyor, geçmişteki icraatlara bakıyor, ona göre de tercihte bulunuyor.
Hı hı.
Yani buradaki Sinan şahsından dolayı değil.
Hocam, hı hı. Bir iki dakikam var da. Şimdi mesela bugün Özdağ ve Kılıçdaroğlu görüşmesinde böyle ben biraz jest mimiklere hep takılırım, böyle bakarım. Mesela Muharrem İnce Kılıçdaroğlu görüşmesinde acaba kim ne diyecek diye merakla bekliyordum yani. Hani o jest mimikler bir şeyleri belli ediyor. Sinan Oğan'la Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görüşmesinde iki fotoğraf var, iki kare var. Bir onları bir getirelim. Bir Ali Fuat Hocam'la bir bakalım. Evet, bu Özdağ Kılıçdaroğlu görüşmesinde ilk başta yüzler gülüyor ama açıklama yapılırken çok da o şeyi görmüyoruz. Bu ilk fotoğraf Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Sinan Oğan'ın. Bir fotoğraf daha olacaktı arkadaşlar. O da eğer gelirse aslında o biraz daha ki şu anda gelen ilk bilgilerde görüşmenin olumlu geçtiği yönünde. Ali Fuat Hocam ne dersiniz? Hani bu da ikinci fotoğraf hocam. Görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Hı. Ne diyor hocam fotoğraflar?
Yani burada fotoğraf, evet, fotoğraflar Sinan Oğan'ın bana göre biraz burada Cumhurbaşkanı'na yöneldiğini belirtiyor.
Sinan Oğan'a biraz odaklanalım.
Yani bir zaten devletin başı olması sebebiyle de bir saygı duruşu da var.
Hı.
Yani şöyle bir saygıda kusur etmeme gibi bir durum da var Sinan Oğan'ın o duruşunda.
Hı hı.
Ve burada bir samimiyeti de görmek mümkün. Yani bir soğukluk ben göremedim. Bilmiyorum siz ne dersiniz?
Hı hı.
Siz daha iyi bu konularda çok...
Yo yo hocam, sizinle aynı şeyi düşünüyorum ben de. Yani hani Tabii bu görüntüler, bu fotoğraf kareleri, bir de hani belki tokalaşma, o kısa bir video da mutlaka ortaya çıkacaktır görüşme öncesinde, kabul etmeden önce, baş başa görüşmeye geçmeden önce.
Evet. Evet. Evet.
Orada biraz daha netleştirir ama evet, gördüğümüz kadarıyla
Bir samimiyet var, bir saygı var.
evet.
Sayın Cumhurbaşkanı da gözlerinde öyle bir ya da bakışlarında bir sertlik yok ya da bir olumsuzluk görmüyoruz. Yani burada karşılıklı iki siyasetçi, iki rakip birbiriyle konuşmuşlar saygı çerçevesi içerisinde ve yani birisi devletin başı, birisi yani rakip olmanın ötesinde, birisi de bir siyasi partinin, ittifakın Cumhurbaşkanı adayı.
Hı hı.
Ama sonuç itibariyle iki insan olarak burada konuşmuş ama Sinan Oğan'ın Sayın Cumhurbaşkanı'na karşı bir hürmetinin de olduğunu net olarak görebiliyoruz.
Hı hı.
Bu da belki görüşmenin de gidişatına olumlu yansır, sonucuna da olumsuz yansır diye düşünüyorum.
Doğru. Yani hoş geldiniz güle güle gibi bir şey olmamıştır diye düşünüyorum.
Değil, değil.
Peki.
Gerginlik yok, gerginlik yok, samimiyet var.
Doğru. Hı hı. Peki. Ali Fuat Hocam teşekkür ederim. Sağ olun. İyi akşamlar, iyi hafta sonları size de.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
İyi bir hafta sonu diliyorum. Sizi uğurlarken şimdi Yüksek Seçim Kurulu kesin